Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili terazi burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Ee, sevgili terazi burçları ile ilgili sağlık, aşk, aile hayatı, kariyer, maddi durum, bebek, aklımdaki kişi gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım neler çıkacak. Ee, eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız enerjisel olarak bu konularla ilgili herhangi bir konuda e, cevap alacak mısınız? Kafanızdaki soru işaretleriyle ilgili cevap alacak mısınız gibi düşünüyorum. Ee, hani birini çok fazla düşündüğümüzde karşımıza çıkar ya, belki de bu video o şekilde karşınıza çıktı. Ee, bu tarzda ikili seçme tarotlar ve kahve falları yüzlerce videom var kanalımda. Gelip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı olur. Ee, hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve e, videolarımı beğeniyorsanız beğene bas, basarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdi ben e, sırayla ilk önce aşk hayatından başlayacağım. Çünkü en çok sorulan sorular aşk hayatı ile ilgili ve e, bakalım sevgili terazi burçlarının, sev-, terazi burcu da aşk insanıdır gerçekten. Zerafeti, aşkı, ilişkilerle ilgili e, o kibar nazik tavırlarıyla genelde bilinir. Tabii haritanın geneline de bakmak gerekir. Bazı terazi burçları bakarsınız romantizmden hiç e, alakası yoktur. O zaman onun haritası çok farklıdır. Öyle bir durumda söz konusu olabiliyor. Hemen şimdi kartlarımızı karıştırdım. İlk önce aşk hayatı ile ilgili kartlarınızı seçiyorum. Aşk hayatı ile ilgili bakın şanslı bir ay. O kartlar hepsi arka arkaya çok güzel. Eğer ki istediğiniz biri varsa bu kişiyle ilgili bir mücadeleniz olacak. Yalnızlar için şöyle yorumlayabiliriz bunu. Eğer ki yalnız bir terazi burcuysanız kısmetli bir ayda olacaksınız. Yeni bir flört, hayatınıza girebilecek biri, o kişiden size bir teklif, bir şey gelebilir. Ee, bu ayaklarınızı yerden kesecek bir aşk olabilir. O kişi için mücadele edip bu ilişkiyi hani böyle daha da güçlendirebilirsiniz. Çok çok güzel çıkmış. Yani hayatınıza yeni birini alabilirsiniz. Ama zaten hayatımda biri var diyorsanız o zaman da bu kişiden güzel bir teklif, bir e, uzun zamandır birlikteyseniz evlilik teklifi alabilirsiniz evlenmediyseniz. Ya da bu kişiyle ilgili gelecekle ilgili güzel bir karar, size bir hediye sunabilir. E, aşkınız daha da böyle yükselebilir bu süreçte. Ve bir konunuz varsa o konuyla ilgili biraz mücadele edip o, o sorunu da çözme ayı olacak sizin için. Biraz mücadele vereceksiniz bir konu içerisinde ama da genel anlamıyla aşk hayatıyla ilgili şanslı bir ay sizleri bekliyor diyebilirim. Bol flörtlü, eğlenceli, böyle, böyle yükseldiğiniz bir ay olabilir enerjisel olarak. Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili açıyorum, seçiyorum. Bakalım e, sağlıkla ilgili sevgili terazi burçlarının kartlarında neler çıkacak?
Hemen şöyle kartlarınızı seçiyorum. İki tane geldi. İkisini de alalım. Bunlar sizin şansınız. Hiç değiştirmeyelim. Hemen şöyle bakın, e, beklediğiniz sağlıkla ilgili bir haber varsa, bir bebek haberi ise bu olabilir. Tedavinizin cevap verip vermeyeceğiyle ilgili ise bakın hepsi de çok güzel çıktı. E, aile içerisinde birinin sağlığıyla ilgili bir de bir haber de alabilirsiniz. Bir bebek haberi alabilirsiniz. E, bir e, tahlil yaptırdığınız sonuçlarını temiz alabilirsiniz. Psikolojik olarak kendinizi biraz daha iyi, biraz daha güçlü hissedebilirsiniz bu ay ve emek verdiğiniz bir konu olacak. Yani e, diyet, diyete başlamak, spora başlamak gibi gibi bir konuda da böyle bir başlangıç yapacaksınız. İhmal ettiğiniz, tedavi olmanız gereken kronik bir rahatsızlığınız varsa onun başlangıcı olacak ama iyi gelecek hepsi. Aile içinden birinde, biriyle de ilgili sağlık haberi alabilirsiniz. Güzel haberlerle birlikte güzel çıktı. Kartların hepsi çok olumlu kartlar çıktı. İnşallah da çok güzel bir ay olsun sizler için. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi durumlarla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sevgili terazi burçlarının e, finansal ve maddi konularıyla ilgili kartlarında neler çıkacak? Şöyle hemen kartlarınızı seçiyorum. Finansal ve maddi konularda kartlarda uyarı çıktı. Dikkat, dikkat, dikkat. Hep o gerçekten dikkat etmeniz gereken bir ay. Ee, biraz iyi gibi gidip biraz kötüye gidebilir. Aile içerisinde bir sıkıntınız varsa bu tekrar gündeme gelebilir. Maddi konularda dikkat etmezseniz eğer sorunlar yaşayabilirsiniz. Hani kartlarda hep uyarı kartları çıktı. Ee, maddi konuda gelirinizden çok gider yapmamaya çalışın. Ee, borçlarınızı ödemeniz gerekiyorsa, yapmanız gereken sorumluluklarınız varsa, yatırımlarınız, birikim yapmanız gerekiyorsa bunları ihmal etmeyin. Çünkü böyle küçük küçük sorunlar bu ay içerisinde gündeme gelebilir diyor kartlar. Hep böyle uyarı kartı çıktı. Biraz daha temkinli olmaya çalışın harcamalarınızda. Şimdi kartlarımızı aile hayatı ile ilgili karıştırıyorum. Bakalım sevgili terazi burçlarının aile hayatı ile ilgili kartlarında neler çıkacak? Aile hayatında e, biraz daha güçlendiğiniz, sözünüzün geçtiği bir ay. Yalnız küçük bir tartışmaya, küçük bir problemin içerisinde bir anda kendinizi bulabilirsiniz. Ee, karşılıklı iki tarafta birbirini kırabilir, üzülebilir. Kendi daha çok kırılabilir. Yani hani karşı tarafı kırmaktan çok yaşanan şey iki tarafı da çok e, kırabilir ama çabuk toparlayacağınız küçük bir tartışma yaşanabilir. Bakın sonra hemen mutluluk, bir birliktelik var tekrardan. Ee, küçük bir problemi atlatmak ve sonrasında bir huzur var. Kendinizi aile hayatında bir konuda daha güçlü hissedebilirsiniz artık. Maddi olarak ailenize destek verdiğiniz için ya da manevi olarak onların yanında olduğunuz için bir güç, onlara karşı güç gösterisinde de bulunabilirsiniz. Kendinizi güçlü de hissedebilirsiniz. Ama dediğim gibi küçük bir problemle karşıda bir kişiyi kırma, kırılma durumları olabilir ve toplayabilirsiniz çok hızlı bir şekilde. Ee, şimdi kartlarımızı e, iş ve kariyerle ilgili karıştırmak istiyorum.
Eğer ki ben çalışmıyorum diyorsanız aileden biri ya da arkadaşlarınızın arkadaşlarınızdan birinin iş hayatıyla ilgili, kariyeriyle ilgili de tutabilirsiniz bu kartları. Hemen şöylece kartlarınızı seçiyorum. İş ve kariyerle ilgili emek vermeniz gereken bir döneme gireceksiniz. Gelecekle ilgili e, birikim yapacaksınız. E, işinizden memnun olmuyor olabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili kendinizi istediğiniz noktada görmüyor olabilirsiniz. Üzüldüğünüz konuyla ilgili emek verin diyor. Yani üzülmeyi bırakın diyor kartlar, emek verin. Çünkü iş ve kariyer sizin emeklerinizin genellikle karşılığını alabileceğiniz daha reel, gerçekçi bir yer. Yani hani aşk gibi değildir ki birini çok seviyorsunuz, ilgi gösteriyorsunuz ama o sizi sevmeyebilir, yani karşılığında alamayabilirsiniz maalesef. Ama iş hayatı şöyledir ki disiplinli ve e, doğru adımlar atarsanız e, gerçekten belli bir süre sonra karşılığını alabilirsiniz. İşte burada diyor ki üzülmeyin, üzülmek yerine geleceğinizle ilgili, iş ve kariyerinizle ilgili eğitim almanız gerekiyorsa eğitim alın. E, yapmanız gereken ne varsa bunları adım adım yapın ve sonrasında büyük bir güç sizleri bekliyor. Sadece adım atmanızı bekliyor. Üzülmek değil, emek vermek diyor kartlarda. E, öyle bir durumunuz da varsa gerçekten kendinizi üzmeyin. Kalkın, harekete geçin bence. Şimdi kartlarımızı e, bebekle ilgili karıştırıyorum. Bebek isteyenlerle ilgili. Ama ben bebek istemiyorum diyorsanız da etrafınızda bebek isteyenlerle ilgili tutabilirsiniz bu kartı. Bakalım bebek isteyen terazi burçları ile ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Bakın iki kişi bekliyor bir haberi ve bu haber çok güçlendirecek onları. Bu haber gelecek. Hatta bir süredir mücadele ettikleri bir haber ve onlara geliyor. Bebekle ilgili açtığımız için çok e, mücadele vermiş, uzun zamandır bekleyen, çok bebek isteyen biri var, bir çift var ve o yol, bir haberin yolunu bekliyor, gözlüyor gibi. O kişilere bu haber gelecek ve çok güçlü, çok mutlu hissedecekler kendilerini. Bebek için açtığımız için kartları da bir bebek haberi var diyebiliriz bebek kartlarımızda. İnşallah Allah herkese hayırlı zamanda, doğru zamanda hayırlı evlat nasip etsin. Şimdi kartlarımızı e, aklınızdan bir kişiyi tutun. Onlar için açalım. E, ben bunu iki şekilde yorumluyorum. Hem e, aileden biriymiş ya da arkadaşınızmış, çocuklarınızmış gibi yorumlayacağım. Hem de aşk ve partner anlamında yorumlayacağım bu kartları. Siz aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben şimdi hemen kartlarınızı seçiyorum. Şimdi ben bunu ilk olarak partner ve eş anlamında yorumlayacağım. Bu kişiyle karşı tarafla ilgili bir kırgınlık yaşıyorsunuz. Bir problem yaşamış olabilirsiniz. Kalbinizi kırmış olabilir bu kişi. Ve sürekli bir şey hissediyorsunuz. Bir düşünceniz var. Bu düşünceyle ilgili tam tersi güzel gelişmeler olacak. E, kalp kırıklığı biraz geride kalacak. Ani bir şekilde bu kişi size arayabilir, sorabilir, konuşabilir bu konuyu. E, Sorunu hızlı bir şekilde çözebilir. E, size güzel bir gelişme verecek karşı taraf. Sürpriz bir gelişme olacak sanki bu. Ama bir kalp kırıklığı ve bir düşünme çıkmış. Bu, bu kişiyle aranızda bir sorun, küçük bir sorun, kalbinizi inceden inceye üzen bir konu çıkmış. Ve bu konuyla ilgili sürpriz bir gelişmeyle e, bu sorunu çözecekmişsiniz gibi çıkmış. Eğer ki bunu bir arkadaşınız, çocuklarınızdan biri gibi tuttuysanız, bu insanın, bu kişinin kalbini kıran ve üzen ve sürekli böyle dert ettiği, düşündüğü bir konu var. Bu konu sağlıkla ilgili de olabilir bazen ama kalp kırıklığı olduğu için büyük ihtimalle ilişkisel anlamında, e, aşk hayatıyla ilişkisinde ya da iş hayatındaki ilişkilerinde bir problem yaşıyor olabilir. Çok da düşünüyor bu konuyu. Bu konuyla ilgili bu ay içerisinde bir gelişmesi olacak ve güzel bir gelişme olacak ve kendini daha iyi hissedecek. İnşallah öyle olsun. Hani o kalp kırıklığı neyse bir an önce giderir. E, hayatta maalesef e, kötü şeyler de olabiliyor, iyi şeyler de olabiliyor. Çok da kırılabiliyoruz bazen. En çok da sevdiklerimize kırılıyoruz. Sevmediğimiz insana zaten kırılmıyoruz. Ama diliyorum ki e, tam istediğiniz gibi çok güzel, sağlıklı, sevdiklerinizle aşk dolu, huzurlu bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.